Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Sizin niyetinizi içtim, kapattım. Şimdi sizin niyetinizi açıyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum size. Fincanınıza ve tabağınıza da bakacağım. Genel bir bakım olacak arkadaşlar. Umarım her şey gönlünüzce olur, her şey istediğiniz gibi olur diliyorum. Kim izliyorsa bu çay falı onun niyetinedir. İzleyene özel açılımlar yapıyorum. Zil bildirimlerini tüm işaretleyerek ücretsiz isteyen herkes abone olabilir. Bakalım neler çıkacak. Başlıyorum güzel insanlar. Evet, bakın bu fincanınızın içi. Şöyle içini göstereyim. Çay fincanınız şöyle bakın. Şöyle göstereyim. Bakalım çay falınızda neler çıkacak dostlarım. Şöyle söyleyeyim. Burada ben büyük bir uçak görüyorum. <coughs> Sizin bir uçak yolculuğunuz var. Bu uçak yolculuğu size çok iyi gelecek. Çok da hayırlı gelecek. Çok rahat edeceksiniz ve çok da mutlu olacağınız bir uçak yolculuğu olacak dostlarım. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için arkadaşlar. Bakın Nisan ayına girdik. Nisan 2025'teyiz. Bu yılın içerisinde, yani yazın ortalarında diyeyim, bir şeyler değişiyor hayatınızda. Kendinizle alakalı. Sizi mutlu edecek bir şeyler değişiyor. Bu değişen şeylere çok sevineceksiniz. Çok sevineceksiniz ve çok da rahat edeceğiniz şeyler değişecek. Baya böyle bir huzura artık kavuşuyorsunuz inşallah. Şöyle söyleyeyim, umudunuz var, ümidiniz var. Bunları siz yavaş yavaş adım adım gerçekleştireceksiniz. Umudunuzu da gerçekleştireceksiniz, ümidinizi de gerçekleştireceksiniz. Ama hiç böyle artık böyle bir salmışsınız kendinizi. Ya işte olmuyor, şöyle oldu ama böyle bir salmayın arkadaşlar. Siz güçlüsünüz. O gücünüzün peşinden koşun. Azminizin, hırsınızın peşinden koşun. Çok güzel işler başaracaksınız siz. Yeter ki aman aman pes etmeyin derim dostlarım. Üzerinize çok böyle kötü enerji birikmiş. Nazar <coughs> öyle bir birikmiş ki bu nazardan, bu kem gözden siz kurtulacaksınız dostlarım, onu söyleyeyim. Çok böyle ağır nazar var. Nas Felak okuyun. Ayetel Kürsi okuyun. Bunlar da size iyi gelir arkadaşlar. Nas Felak, Ayetel Kürsi elinizi sirkeli sularla silebilirsiniz. Bu kötü enerjiyi alıyor arkadaşlar.
Burada 3 tane kalp var. Üçü de o kadar güzel, o kadar müthiş çıkmış ki sizi mutlu edecek ve sizi sevindirecek 3 tane kalp var. İş, aşk, para kalbi. Bu üçü de inşallah gelir, sizi bulur inşallah dostlarım. Onu söyleyeyim size. 8. ayda bir planınız olacak. Ani bir plan. Siz 8. ayda bir yere gidebilirsiniz. Bu ay size uğurlu gelebilir, şanslı ve bereketli de gelebilir. 8. ay bayağı sizin için uğurlu çıkmış dostlarım. Artık böyle soğuduğunuz kişiler var. Yani onları siz hayatınızda artık istemiyorsunuz. Yani onlardan böyle o kadar çok soğumuşsunuz, o kadar çok soğumuşsunuz ki onları artık hiçbir şekilde istemiyorsunuz dostlarım. Onu söyleyeyim size. Yani artık yeter ya, ben bir yere kadar çekiyor bir insanda birini. Yani artık çekemiyorum diyorsunuz ve çekemeyeceksiniz de artık. Onları teker teker artık bir kurtulacaksınız. Yani insan bir izin verir, iki izin verir. Yani üçüncüde patlar. Siz de böyle üçüncüde bir patlayacaksınız arkadaşlar. Üzerinizdeki bir altın var üzerinizde sizin. Böyle kemer gibi. Böyle. Sizin bir kemer var arkadaşlar. Büyük bir şansa uğrayabilirsiniz. Bekar bayan, bekar erkekler çok güzel bir şansa uğrayabilirsiniz. Bu da evlilik şansına uğrayabilirsiniz. Bu evlilik şansı size iyi gelebilir. Bekledim, sabrettim, durdum, durdum. Sonunda Allah doğru insanı karşıma inşallah çıkarttı diyeceksiniz. Allah herkesin gönlüne göre versin. Doğru, yanında mutlu, huzurlu, saygılı, sevgili olabileceği kişiyle nasip etsin. 3 tane dikili ağacınız var. Bu üçü de sizi çok sevecek, çok sayacak, çok da değer verecek. 3 tane müthiş dikili ağacınız çıkmış ve çok da güzel çıkmış bu 3 tane dikili ağaç arkadaşlar. Böyle pırıl pırıl parlıyor ama onu söyleyeyim size. Çok böyle düşünüyorsunuz, taşınıyorsunuz. Yani bir şeyleri çözeceğim, işte bir şeyleri halledeceğim, bir türlü çözemiyorum diyorsunuz. Ve çözeceksiniz dostlarım. Yani siz neyi halletmek, neyi çözmek istiyorsanız onları çözeceksiniz ve halledeceksiniz de arkadaşlar.
O yengeci yakalıyorsunuz. Ben burada büyük bir yengeç görüyorum. Siz bu yengeci yakalayacaksınız. Kimin dost, kimin düşman olduğu da bu sayede ortaya çıkacak arkadaşlar. Böyle teker teker de ortaya çıkartacaksınız yani, onu söyleyeyim size. Yani o kötüleri, size böyle üzen kişileri böyle cımbızla teker teker böyle hepsini çekeceksiniz arkadaşlar ve kurtulacaksınız da dostlarım. Görmek istediğiniz biri var. Siz onu böyle o kadar çok, o kadar çok özlemişsiniz ki arkadaşlar, onu söyleyeyim size. Onu görmeye gideceksiniz başka bir şehirde. Gidiyorsunuz, çok az kalmış. Onu göreceksiniz arkadaşlar, onu söyleyeyim size. Yani ailenizden biri mi, yakınızdan biri mi büyük hasret gidereceksiniz. Şöyle söyleyeyim, kendinize ait bir şey alacaksınız dostlarım. Bu almak istediğiniz şey sizi böyle o kadar çok mutlu edecek, o kadar çok mutlu edecek ki yani öyle böyle değil dostlarım. Yani almak istediğinizi yavaş yavaş artık böyle adım adım alacaksınız arkadaşlarım benim. Onu söyleyeyim size. Aramak istediğiniz biri var. Böyle arasam mı, aramasam mı diye çok düşünüyorsunuz. Siz onu arayacaksınız. Yani kimi en çok aramak istiyorsanız onu böyle yavaş yavaş adım adım artık onu bir arayacaksınız arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Özlediğiniz kişi. Artık duramıyorsunuz, onu arayacaksınız arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. 3 vakit var burada. 3 gün, bu 3 hafta, 3 ay bile olabilir. Sizi mutlu edecek bir gelişme olabilir. Sizi rahat ettirecek, sizi mutlu edecek üçlü vakitte arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Artık muhabbeti kesiyorsunuz. Yani birleşsin muhabbetiniz gitgide böyle üzen bir muhabbet olmaya dönüşmüş. Muhabbeti keseceksiniz. Yani kimiyle aranızda ne sıkıntı varsa o sıkıntı tamamen artık böyle bir sıfırlıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü istemiyorsunuz o kişiyle artık konuşmak, muhabbet etmek istemiyorsunuz. Çıkartacaksınız hayatınızdan. Burada biri var. <coughs> Bu kişi zayıf, kısa boylu, esmer bir bayan. Çok düşünceli ama. Sizi çok seviyor, çok da değer veriyor. Çok düşünceli bir bayan. Sizinle ilgili çok güzel bir planı var. Bunu size anlatabilir. Bunu da size söyleyebilir dostlarım. Onu söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim. 20'li 25'li yaşlarında genç bir bayan var. Bu bayan sizi çok seviyor, çok da değer veriyor. Onu söyleyeyim, böyle 20'li 25'li yaşlarında çok da temiz kalpli çıkmış. Bayağı böyle bir de merhametli çıkmış. Sizinle ilgili çok güzel planları var ve çok da güzel düşünceleri var. Onu net belirteyim size arkadaşlar. Size gelip iletebilir, söyleyebilir. Bakalım tabağınıza neler çıkacak dostlarım. Niyetiniz ve dileğiniz çok temiz çıkmış, çok berrak. Mutluluk, güzel, pozitif enerjileriniz var ve mutluluk gözyaşlarınız var. <coughs> Bunlar sizi bayağı böyle bir sevindiriyor ve daha da bir sevindirecek arkadaşlar. Yani kötü gözyaşı yok. Güzel gözyaşları var dostlarım. Bakın bu da tabağınızın içi, şöyle göstereyim. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. Şöyle söyleyeyim, bir hafta 10 gün içerisinde neşeniz bollaşabilir. Daha bir rahatlayabilirsiniz. Bazı şeyleri artık kafaya takmayabilirsiniz. Bu bir hafta 10 gün içerisinde böyle güzel değişiklikler olabilir. Onu diyeyim size. Ablanız olur, abiniz, kız kardeşiniz, erkek kardeşiniz olur. Size güzel bir haberi var. Yani sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek, sizi rahatlatacak güzel bir haberi var arkadaşlarım benim. Onu söyleyeyim size. 3 kişiyi taşıyorsunuz. Ama artık taşımayacaksınız. Yani siz 3 kişiyi o kadar çok taşıyorsunuz ki sırtınızda. Onu artık sırtınızda taşımayacaksınız arkadaşlar. Çünkü taşıdım taşıdım, ne olduğunu gördüm. Ama artık taşımayacağım diyorsunuz ve taşımayacaksınız da dostlarım. <coughs> Büyük bir anahtar var burada arkadaşlar. Siz bu anahtarı alıyorsunuz. Çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz, koşturuyorsunuz. Bu anahtarı ne yapıp ne edip alacaksınız arkadaşlarım benim. Onu söyleyeyim size.
Şöyle söyleyeyim, artık böyle kendinizi toplayıp yeni adımlar atıyorsunuz. Geçmişe artık dönüp bakmayacaksınız arkadaşlar. Geçmiş çünkü sizi çok üzüyor. Üzüyor, moralinizi bozuyor, keyfinizi kaçırıyor. Artık geçmişe dönüp <laughs> bakmayacaksınız. İleriye bakacaksınız. Geçmiş geçmişte kaldı. Önemli olan ileriye bakmak. Yani geçmiş sizi üzüyor. Düşündükçe daha da bir üzüyor, moralinizi bozuyor ve keyfinizi kaçırıyor arkadaşlar. O yüzden geçmişe sakın ha sakın dönüp bakmayın bile. Burada çok güzel bir kapı var. Bu kapı bayağı parlıyor böyle. Yani sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek çok özel bir kapı var arkadaşlar. Bayağı böyle pırıl pırıl parlayan bir kapı. Yani onu söyleyeyim size dostlarım. Bu kapıdan içeri rahatlıkla gireceksiniz. Çok da güzel gireceksiniz. Onu söyleyeyim size. <coughs> Yarım bıraktığınız bir iş, sınav, bir iş oldu mu? Ya da resmi kurumda. Onu tamamlıyorsunuz siz. Bu yarım kalmış ve bu sizi çok üzmüş. Niye yarım kaldı? Niye şöyle oldu? Niye böyle oldu? Siz onu inşallah tamamlayacaksınız. Yani neyi yarım bıraktıysanız onu tamamlayacaksınız dostlarım. Yolunuz uzun. Hem de çok güzel uzun. Yani yolunuzu çok özel, güzel bir şekilde çiziyorsunuz. Çalışarak, çabalayarak, koşturarak bunların karşılığını da alacaksınız. Yani yolunuz muhteşem ve uzun çıkmış. Artık böyle dişinizi gösteriyorsunuz dostlarım. Yani artık beni üzenlere ben tek tek cevabını vereceğim ve dişimi de göstereceğim diyorsunuz. En doğrusunu yaparsınız. O zaman üzmesinler. Yani herkes haddini bilsin, doğru değil mi arkadaşlar? Kimin ne dediğine takılmamak lazım. Gerçekten ağız olan zaten konuşuyor. Ama biri beni bile bile üzüyorsa ben artık onu sevmem diyorsunuz. Bence de sevmeyin. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Artık ben kendimi üzmek istemiyorum. Seven sever, sevmeyen sevmez. Seven arar sorar. Aramıyorsa demek ki sevmiyor. Sen de tınlamayacaksınız, siz de tınlamayacaksınız. Sizi artık sevmeyeni siz de sevmeyeceksiniz arkadaşlar. Bu böyle, yapacak bir şey yok. O zaman sevsin ya da sevmesin. Zorla güzellik olur mu? Olmaz. Evet arkadaşlar, genel yorumunuzu yaptım. Hepinizi seviyorum. Videomu like atarsanız ve kanalımı da desteklemiş olursunuz. Beğenmeler çok önemli benim için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.